İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan'daki Aspendos şehrinde Tyr'in bir heykeli bulundu. Lübnan Ermenilerinin olumlu tarafsızlığı. Devam mı, değişim mi? Alen Simonyan, 153 tutuklumuz vardı. Neden fotoğraflarını göstermediniz? Uluslararası Kızılhaç Örgütü, Bakü, Azerbaycan'daki temsilciliğimizi kapatma niyetini bize bildirdi. Siranuş Sarkisyan, Artsakh sakinlerine doğum yeri olarak Azerbaycan'ı gösteren pasaportlar veriliyor. Batı Ermenistan'da uygulanan soykırım ARMENOSİD ve Gazze olayında psikolojik travma. Kayıp bir dilde anlatılan hikayeler, nesiller boyunca şiirsel bir yolculuk. Batı Ermenistan topraklarında Deniz Kilikyası'nın antik kentlerinden biri olan Aspendos'ta yapılan kazılarda Ermeni Panteonu'nun tanrılarından biri olan Tyr'in heykeli bulundu. Geleceğe Miras Programı kapsamında yürütülen kazılarda annelik ve güzellik tanrıçası Anahit ile aşk ve tutku tanrısı Eros'a ait mermer baş parçaları da bulundu. Kazılarda özellikle dikkat çeken antik efsanelerde baş tanrı Aramazd'ın habercisi olarak da bilinen gezginlerin koruyucusu Tyr'i tasvir eden heykel oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre heykelin boyu 1,65 metre. Şövalye pelerin giymiş, elinde bir kase ve sembolü olan asa tutarken tasvir edilmiş. Sol ayağının yanında eski zamanlarda kuvvet ve cesaretin sembolü olarak kabul edilen bir koç duruyor. Mermer Tir heykeli kentin güney kapısı yakınında Aspendos'un anıtsal çeşmesinin kalıntıları arasında bulunmuştur. Uzmanlar bulunan heykellerin tamamının bölgeye özgü bir sanat üslubu ile yapıldığını ve dönemin estetik anlayışını yansıttığını belirtiyor. Aspendos, M.Ö. 190 yılında Roma Cumhuriyeti'ne ilhak edilerek bağlanan Deniz Kilikyası bölgesinde bulunan eski bir Ermeni Roma kentiydi. O, en iyi korunmuş kabul edilen antik tiyatrosunun yanı sıra eşsiz bir mühendislik yapısına sahip 19 kilometrelik su kemeriyle de ünlüdür.
Lübnan İç Savaşı yıllarında Ermeni toplumu diyalog, güvenlik ve siyasi istikrarı koruma ilkesi temelinde farklı toplumlarla ilişkiler kurarak olumlu tarafsızlık politikası benimsemiştir. Bu yaklaşım Ermeni toplumunun Lübnan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan bağlılığından kaynaklanıyordu. Doğu Ermenistan'daki çeşitli konularda ideolojik farklılıkları olmasına rağmen Daşnaksutyun, Hınçak ve Ramgavar olmak üzere 3 ana Ermeni siyasi partisi toplumun çıkarlarını savaş tehditlerinden korumak için birleştiler. İç savaş Ermeni cemaatinin önderliği açısından iki temel sorun ortaya çıkarmıştır. Birincisi çatışmaya ilişkin tutum ve çatışmaya dahil olan güçler, ikincisi ise savaşın toplum üzerindeki etkisi ve toplumu korumak için alınan önlemler. Günümüzde bölgesel ve iç değişimlerin yeni zorluklar yarattığı bir ortamda önemli bir soru ortaya çıkmaktadır. Ermenilerin pozitif tarafsızlık ilkesi nasıl değişmiş ve uygulanmıştır? Ermeni tarafsızlık politikası 1915 Ermenilere uygulanan soykırım Armenosid'in ardından binlerce Ermeni mültecinin Orta Doğu'ya sığınmasıyla Lübnan'da kök saldı. Ermeni toplumu güvenlik ve istikrar arayışı içinde toplumlar arası çatışmalara karışmaktan kaçınmış ve asgari müdahale politikasını benimsemiştir. Bu durum özellikle 1975-76 Lübnan İç Savaşı sırasında Ermeni siyasi güçlerinin ve kurumlarının çatışmada tarafsız bir tutum sergilemeye çalıştıkları dönemde belirginleşmiştir. Haberin devamı sitemizde mevcuttur. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi ile hükümeti arasında gerçekleşen soru-cevap oturumunda Ulusal Meclis Başkanı Alen Simonyan, Bakü'de yasa dışı olarak tutulan Ermeni tutukluların fotoğraflarını gösteren ve açıklama dışında bunların geri gönderilmesi için ne yapıldığına ilişkin yanıt isteyen muhalif milletvekili Agnesa Hamoyan'ın mikrofonunu kapattı. Ve neden geri kalan zamanda bu konuşmayı yapmadın? 153 tutuklumuz vardı. O zaman neden o 153 kişinin fotoğraflarını göstermedin diyen Alen Simonyan sesini yükseltti, elindeki kağıtları öfkeyle bir kenara attı. Uluslararası Kızılhaç Komitesi Halkla İlişkiler Uzmanı Oreli Laçan, Azerbaycan medyasına yaptığı açıklamada Azerbaycan hükümetinin Azerbaycan'daki Uluslararası Kızılhaç Komitesi ofisini kapatma niyetini kendilerine bildirdiğini söyledi. Uluslararası Kızılhaç yetkilisi şu anda yetkililerle ilişkilerin sürdürüldüğünü kaydetti.
Gazeteci Siranuş Sarkisyan Facebook sayfasından şunları yazdı. Önemli. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti vatandaşlığını yeniden kazanan bu saçmalığı nasıl doğru ifade edeceğimi bilmiyorum. Bazı Artsakh sakinleri pasaportlarında doğum yerlerinin Azerbaycan olarak gösterildiğini görüyorlar. Bazı Artsakh sakinlerinin pasaportlarında Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi veya örneğin Martuni ve Stepanakert yazıyor. Ayrıca şikayetler halinde bazılarının keyfi olarak değiştirilerek yazıldığı, örneğin bölge isminin yazıldığı, bazılarının ise reddedildiği görülmektedir. Bu tarz şikayetler alıyoruz. Pasaport almış ve bu sorunla karşılaşmış olanlardan ricam, bir kişinin kimliğini doğrulayan bu en önemli belgenin üzerine keyfi notlar karalamanın mantığını anlamaya çalışalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Paylaşım Savaşı sırasında Ermenilere karşı gerçekleştirdiği soykırım Armenosid, yaklaşık 1,5 milyon Ermeninin fiziki olarak yok olmasına yol açtığı gibi hayatta kalanlarda da derin psikolojik travmalara neden olmuştur. Soğomon Tehliryan ve Gomidas Vartabed, Ermeni halkının maruz kaldığı ruhsal ızdırabı kişisel kaderleriyle yansıtan bu zulmün simgeleri haline geldiler. Onların deneyimleri aynı zamanda bugün Gazze'de tanık olduğumuz psikolojik savaşı anlamamız için de bir fırsat sunuyor. Soğomon Tehliryan 2 Nisan 1896 tarihinde Yerzinka, Erzincan ilinin Nerkin Bagariç köyünde doğdu. Ermenilere yönelik uygulanan soykırım Armenosid sırasında annesi ve kız kardeşleri de dahil olmak üzere ailesinden 85 kişinin topluca katledilmesine tanık oldu. O bu kaybın izlerini hayatı boyunca rahatsız edici kabuslar ve ağır bir suçluluk duygusuyla taşıdı. 1921'de Tehliryan, Armenosid'in organizatörlerinden Talat Paşa'yı Berlin'de öldürdü. Mahkemede başından geçen vahşeti anlattı. Bu da herkesin sempatisini topladı ve sonuç olarak beraat etti. Bu dava soykırımın, Armenosid'in psikolojik sonuçlarını ve mağdurların adaleti sağlamak için bazen ne kadar uç noktalara gidebileceklerini dünyaya göstermiştir. Gomidas Vartabed 8 Ekim 1869 tarihinde Kutina, Kütahya'da doğdu. Gomidas, etnomüzikolog ve besteci olarak hayatını Ermeni halk müziğinin korunmasına ve ulusal kimliğin güçlendirilmesine adamıştır. Fakat o 24 Nisan 1915'te tutuklanarak sürgüne gönderildi ve Ermeni aydınlarına yönelik katliamın, Armenosid'in kurbanları arasında yer aldı. Sürgün yıllarında ve sonrasında Gomidas'ın ruh sağlığı önce baskılar, ardından da psikiyatri kurumlarında gördüğü insanlık dışı muameleler nedeniyle ciddi şekilde bozuldu.
Uygun tıbbi bakım alamadığı için hayatının son yıllarını Paris'teki bir psikiyatri hastanesinde geçirdi ve 1935'te orada öldü. Onun kaderi Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'ten sağ kurtulanların yaşadığı yoğun psikolojik acının yanı sıra kültürel yıkımın sonuçlarını da yansıtıyor. Tehleryan ve Gomidas örnekleri Osmanlı yönetiminin soykırım Armenosid sırasında Ermeni halkını sadece fiziki olarak yok etmediğini, aynı zamanda sistematik olarak psikolojik işkence de uyguladığını kanıtlıyor. Toplumun önde gelenlerinin ve aydınlarının tasfiyesi yalnızca bir kuşağın parçalanmasını değil, aynı zamanda ulusal kimliğin temellerinin de yok edilmesini hedeflemektedir. Bugün Gazze'de kullanılan psikolojik savaş yöntemleri Ermenilere karşı uygulanan soykırım, Armenosid sırasında kullanılan taktikleri çarpıcı biçimde hatırlatıyor. 7 Ekim 2023'ten bu yana tırmanan şiddet Gazze'de yaşayan 2.1 milyon insanın, özellikle de çocukların psikolojik krizini derinleştirdi. Haberin devamı sitemizde mevcuttur. Üç kuşağa yayılan göç ve asimilasyon hikayelerini anlatan kayıp bir dilde anlatılan hikayeler, günlük ritüellerde ortaya çıkan miras ve şifanın şiirsel bir keşfi. Burada bir falcı, eşeğin üzerinde seyahat eden bir rahip ve mutfak masasının etrafında dizilmiş simyası sevdiklerimizin anılarını canlandıran tatlar ve kokular var. Elaine Harutyunyan Riardo'nun miras ve restorasyon temalarını ele aldığı üçüncü şiir kitabı. Kitabın sayfalarında geçmiş ve bugün iç içe geçiyor. Kaybolanların hala anılarının mutfaklarında yaşadığı, tatların ve kokuların sevgi ve aidiyet duygusunu anlattığı hissiyatı uyandırıyor. Yazar Greg Fields şunları söylüyor. Elaine Harutyunyan Riardo'nun sessiz sözleri herkesin kalbinde atan barış ve aidiyete duyulan bitmek bilmeyen özlemi yansıtıyor. Bize hayatlarımızın bizi buraya getiren şeyin bir devamı olduğunu ve ilerlemenin en iyi yolunun atalarımızın sevgisini, cesaretini ve özverisini kucaklamak olduğunu hatırlatıyor. Haberin devamı sitemizde mevcuttur. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.